Kur'an kursunda terlikle çocuk döven bir hoca. Bu konu gündemde. Adam çocuğa hunharca ve zalimce saldırıyor. Çocuktan yürek parçalayan çığlıklar yükseliyor. Manzara bu. Adam Kur'an kursu hocası olmuş ama öğrettiği Kur'an'da en çok vurgulanan merhamet sözcüğünden zerre kadar nasip alamamış. Bu adamın o çocuğu zalimce dövdüğü ortaya çıktığı anda derhal adalet önüne çıkarılması gerekiyordu. Fakat heyhat, Sakarya Müftülüğü adamı korudu kolladı. Sessiz sedasız emekliye ayırdılar ve bununla yetindiler. Ancak çok şükür ki savcılarımız ve yargıçlarımız Sakarya Müftülüğü gibi vurdum duymazlık yapmadı. Görüntülerin ortaya çıkmasından sonra dayakçı hoca derhal gözaltına alındı ve dün akşam itibariyle tutuklandı. Taciz, tecavüz, eziyet, işkence, dayak, bunlar korkunç olaylar. Ama bunlardan çok daha korkunç olan iki şey daha var. Bir, bu tür olaylar karşısında sergilenen vurdum duymazlık. İki, bu tür olaylar karşısında ortaya çıkan kol kırılır, yen içinde kalırcılık. Dayakçıyla, tacizciyle, tecavüzcüyle baş etmek belki daha kolay. Ama biz asıl vurdum duymazlık ve kol kırılır, yen içinde kalırcılıkla mücadele etmeliyiz.